Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde Salı günü Avrupa basketbolu heyecanı yer alacak. Temsilcimiz Galatasaray Saint Quentin'le tur için karşı karşıya geliyor. Galatasaray Saint Quentin. Bunun yanı sıra BKT Euro Cup'ta bir başka temsilcimiz Türk Telekom Cluj-Napoca deplasmanına çıkıyor. Hamburg Towers Lietkabelis ile karşılaşıyor ve Juventud Badalona Trento'yu ağırlıyor. Bu dört maçı elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlamaya, tercihler üretmeye, kuponlaştırmaya çalışacağım dostlar. Arkadaşlar, geceleri NBA videolarıyla, gündüzleri günün tahminleriyle, işte görüyorsunuz bugün Şampiyonlar Ligi ve Euro Cup'la, zaman zaman Euro Lig'de, zaman zaman İspanya Ligi ile, Avrupa Ligleriyle, Türkiye Ligi ile vesaire bir şekilde karşınızda oluyorum. Sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyorum ancak şu ana kadar Basketçi Abi YouTube kanalından bir kuruş kar etmediğimi sizlere vurgulamak isterim. Emeklerimin karşılığını alabilmek adına da desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizden ricam sadece 10 saniyenizi ayırarak kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Beğenileriniz videomuzu daha ön plana çıkarır. Abone olmanız bizi algoritmada yukarılara çıkartır. Daha çok insanın ana sayfasında görünürüz ve bir şekilde ben de emeklerimin karşılığını almaya yaklaşırım. Kalın puntolarla altını çize çize üstüne basa basa söylüyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir beğeni, bir abone ol butonu bu kadar basit. Evet, gündemimize geçeceğim arkadaşlar. Gündemimizde 4 karşılaşma var. Güzel bir basketbol akşamı olacaktır. Umut ediyorum ki kazanacağımız, ceplerimizin dolacağı bir basketbol akşamı olacak. Temsilcimiz Galatasaray'ın Saint Quentin karşılaşması ile başlayalım. 20.00'da Basketbol Gelişim Merkezi'nde tur sahibini bulacak. İki takım arasında seride bir birlik bir eşitlik var. Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kim kalacak? Play-in serisinin ilk maçında Galatasaray, Saint Quentin karşısında evinde rahat bir galibiyet, net bir galibiyet almıştı. 84-63 ile kazanmıştı. Ama ikinci maçta da Fransız ekibi mücadeleyi kopartmayı net bir skorla 90-79 ile sahadan galip ayrılmayı bildi. Galatasaray son olarak pazar günü Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde derbide Fenerbahçe Beko'ya 14.000 seyircisinin önünde kaybetti. Bu kalp kırıcı bir mağlubiyetti Yakup Sekizkök ve takımı adına. Yani aslında tamam, mağlubiyet kabul edilebilir. Fenerbahçe ve Galatasaray arasında ciddi bir bütçe farkı var. Ciddi bir kalite farkı var takımlar arasında. Taraftarlar bir galibiyet beklentisiyle gitmedi belki de salona ama Ortaya konan mücadele taraftarı hiç tatmin etmedi. Zaten salonun yarısı maç bittiğinde boşaltılmış durumdaydı. Şimdi hal böyle olunca arkadaşlar bir reaksiyona ihtiyaç duyacak Galatasaray. Özellikle kısalarıyla yeni transfer Tyler Wallace'ı da buna katabiliriz. Saint Quentin karşısında sarı kırmızılıların bir üstünlük kurmasını bekliyorum. Çok daha kaliteli bir takım hüviyetindeyiz. Temsilcimiz Saint Quentin'den kat kat üstün bir kadroya sahip ve FIBA Şampiyonlar Ligi'nde de aslında potansiyelli ekiplerden birisi Galatasaray. Ha burada Unicaja Malaga kadar Hayır Lenovo değil. Yeni sponsoru La Laguna. La Laguna Tenerife kadar şampiyonluk adayı değiller belki ama yine de önemli bir Final Four adayı temsilcimiz Galatasaray. Özellikle Karşıyaka gibi bir takım. Ya sezona Final Four, Şampiyonlar Ligi'nde Final Four hatta final parolasıyla çıkmış Karşıyaka'nın takımının dağılmasıyla birlikte Galatasaray'ın daha da ön plana çıkmasını beklediğimizi vurgulayabiliriz. Ben bu karşılaşmada Galatasaray tarafındayım. Bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Net bir galibiyetle tur gelir diyorum. 8.5 handikapı gördüm. Daha düşüğü var mı? Şöyle bir yoklamak gerek. Hemen şöyle bir bakıyorum ekranlarıma. 8.5 handikaptan maç sonucu bir tercihi denenebilir dostlar. İkinci maçımız Cluj-Napoca Türk Telekom. Bir diğer temsilcimiz Türk Telekom yine Avrupa'da sahne alıyor. 20.00'da başlayacak bu mücadele. Cluj-Napoca BKT Eurocup B grubunda 15 maçta 8 galibiyet 7 mağlubiyet alırken Türk Telekom ise 15 maçta 9 kez kazandı, 6 kez kaybetti. Türk Telekom da hafta sonunda kalp kırıcı bir mağlubiyet aldı. Beşiktaş karşısında baş antrenör Erdem Can 37. saniyede diskalifiye edilmişti. Soyunma odasında basket faule yaptığı açıklamada Erdem Can, Alimpijevic anama küfür etti. Aynen bu tabiri kullanmış. Alimpijevic anama küfür etti demiş. Bunun üzerine sanırım Erdem Can'ın da bir yaklaşımı, agresif bir yaklaşımı oldu ve burada tabii ki hakemler bilmiyorum Sırpça mı bilmiyorlardı ya da Alimpijevic'in söylediklerini duymayıp Erdem Hoca'nın söylediklerini mi duydular, Erdem Hoca'yı ihraç ettiler. Bu noktası biraz karışık işin. Fakat sonuçta Erdem Can diskalifiye edildi 37. saniyesinde maçın henüz. Gereksiz tatsız bir olaydı. Böyle şeyleri yaşamayı tabii ki istemeyiz. Telekom'un takım olarak buradan bir reaksiyon göstermesi gerek fakat BKT Eurocup B grubunda ikincilik ve altıncılık yarışları peş peşe ya çok kızgın ilerliyor diyebiliriz. Ben bu yarışta Telekom'un maalesef biraz daha zayıf kaldığını da düşünüyorum. Hem Borg'dan, hem Cluj-Napoca'dan, hem Hapoel Jerusalem'den, hem Cedevita'dan, hem de Reyer Venezia'dan. Şu ana kadar üretilen o 9 galibiyetlik kredi, son dönemde yaşanılan BKT Euro Cup'taki çıkış Telekom'u bu yarışın içerisinde tutuyor.
Ama ilerleyen haftalarda Venezia'nın devreye girdiği, Telekom'un altı dışında kaldığı bir senaryoda izleyebiliriz. Tabi bakalım, bunu süreç gösterecek ve sadece 3 maç kaldı gruplarda. Telekom'un hala büyük bir avantajı var. Fakat ben bu maçta Cluj-Napoca'nın kazanacağını düşünüyorum. Artı handikap desteği de var, ne kadar güzel. Artı 2.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Duygusallıktan uzak durup Cluj-Napoca tarafında maalesef yer alacağım. Tabii ki gönlümüz Telekom'dan yana ama mantıklı olan artı 2.5 handikap desteği ile maç sonucu bir tercihi. Evet. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Arkadaşlar az önce de vurguladım, gece demeden gündüz demeden içerikler üretiyoruz, videolar çekiyoruz ve bu noktada da desteklerinize epey ihtiyaç duyuyorum. Sadece bir abone ol butonuna tık. Sadece ve sadece bir beğeni butonuna tık. Benim için fazlasıyla önem arz etmekte. Hamburg Towers Lietkabelis karşılaşması ile devam edelim. Insel Park'taki bu mücadele 21.30'da başlayacak. Hamburg Towers bu sezonda Euro Cup'ta yine beklentilerin çok altında kaldı. 15 maçta 3 galibiyet 12 mağlubiyetle matematiksel olarak şanslarını kaybetmiş durumdalar. Diğer tarafta Lietkabelis de benzer şekilde 4 galibiyetle 8. sırada kaldı grubunda ve Lietkabelis de son 3 maça girilirken BKT Eurocup Arenası'nda gruptan çıkma şansını kaybetti. Lietkabelis'in aslında Hamburg Towers'tan daha iyi bir kadrosu olduğunu söyleyebiliriz ama Hamburg Towers da evinde rakip ayırt etmeksizin savunma yapmayan, hücum oynayan bir takım hüviyetinde. İki takım da rahat konumda. Üste önereceğim. Baremler de çok uçuk değil. 165.5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. 165.5 üst diyorum. Joventut Badalona Trento mücadelesi 22.30'da başlayacak bu karşılaşmamız. Joventut Badalona BKT Euro Cup'ta 15 maçta 6 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Trento 5 kez kazandı, 10 kez kaybetti. İtalya Ligi'nde sezona çok iyi bir giriş yapan Trento BKT Euro Cup'ta bu beklenen girişi, daha doğrusu İtalya'da beklentilerin fazlasıydı diyelim. BKT Euro Cup'ta beklendiği gibi gidiyor Trento, kötü bir girişte. Her neyse. Şimdi şöyle bir bakacak olursak dostlar. Yani Joventut Badalona'nın matematiksel olarak şansı devam ediyor ki geçtiğimiz sezonda da BKT Euro Cup'ın favorilerinden birisiydi Badalona. Başarısız sonuçlar aldı. Bu sezonda da yine favorilerden birisi ama yine sürpriz mağlubiyetler onların canını yaktı. Maç özelinde Badalona'nın kazanarak gruptan çıkma şansını, playoff oynama şansını sürdüreceğini düşünüyorum ki hangi sıradan girerse girsin eşleşecek takıma playoff'ta da epey zorluk çıkartabilecek bir ekip Badalona. Ben bu maçta Badalona tarafındayım. 1'den 1, 1.32 oranı ile denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.